Böyle olsun istemedim Kader abla. Korktum işte. Anlattım sana. İstemeden oldu. Ben bilemedim. Azade Hanım'ın söyledikleri. Baran'ın beni bu odaya getirmesi. Korktum. Çok korktum. Panikle çıkardım hançeri. İstemeden zarar verdim ona. Of. Ne yaptım ben Kader abla? Her şeyi yanlış anlamışım. Aptal gibi onun bana dokunacağını düşündüm.
Anlat o zaman kızım. Söyle. Böyleyken böyle de.
Dinlemiyor ki. Notu da bulmuş. Abime de çok öfkeli. Her şeyi mahvettim. Ne yapacağım ben şimdi Kader abla? Ya abime zarar verirse?
Yapmaz. Yapacak olsa şimdiye kadar çoktan yapardı. Sen bana güven. Baran Bey barıştan yana kızım. Daha fazla kan dökülsün istemiyor. Kızsa da köpürse de adaletten şaşmaz o.
Bilemiyorum abla. Bu defa çok öfkeli.
O zaman git söyle. Konuş onunla kızım. O hançeri neden çektiğini anlat.
Nasıl söylenir ki böyle bir şey? Nasıl derim bana dokunmandan korktum diye? Utancımdan ölüyorum Kader abla. Söyleyemem.
Kızım, mecbursun. Abini de kendini de korumak istiyorsan gidip konuşman gerek. O hançeri neden sakladığını, ona neden bunları yaptığını söylemen gerek.
Gömleğin kan olmuş.
İzin ver pansuman yapayım.
İstemez.
O zaman beni bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok.
Var. Bir dinlesen anlayacaksın.
Ben anlayacağımı anladım.
İzin ver.
İstemez dedim.
Doktora gitmen lazım. Yaran hafif bir yara değil. Mikrop kapacak. Hem kanaman da var.
Niye bu kadar umursuyorsun? Beni öldürmeye çalışmadın mı?
Asla. Asla niyetim öyle değildi.
O hançer neydi o zaman?
Başından beri yanımdaydı o. Konağa geldiğim ilk zamandan beri.
Peki. Abinin yazdığı not neydi?
O da çok eski bir not.
Yalan söylüyorsun.
Yalvarırım bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok. Sana güvenmiyorum.
Hayır. Dinleyeceksin.